Konuşmasını yapmak üzere Sağlık Bakanlığı Bakan Yardımcısı Sayın Doktor Şuayıp Birinci'yi kürsüye davet ediyorum.
Herkese hayırlı sabahlar. Güzel bir İstanbul gününde sizinle beraber olmaktan mutlu olduğumu da söylemek isterim. yirmi yıl İstanbul'da yaşayıp sonra Ankara'ya gidince insan, İstanbul özlemi insanın içinden çıkmıyor. Gerçi Sebahattin Hocam daha iyi anlatır bunu. Her hafta giden gelen bir kişi olarak. Öncelikle Filistin'de yaşanan katliama da burada kınayarak toplantı konuşmaya başlamak istiyorum. Değerli hocalarım, kıymetli gençler, birçok tanıdık arkadaş da var burada. Birinci Ulusal Öğrenci Kongresi, Sağlık Yönetimi Öğrenci Kongresi. Aranızda bulunmaktan büyük keyif duyuyorum. Tabii dijital çağın esir aldığı bir dönemde yaşıyoruz ve konunun içinde de dijital olunca herkesin ilgisini çekmeye başladı. Çünkü hepimizin ortak yaşadığı platformlardan biri. Neticede geleceğin sağlık yöneticileriyle bu değişimin meydana getirdiği fırsatları keşfetmek üzere burada bir toplantı organize ettiğinizi düşünüyorum. Ben de benzer e, keşiflere aracılık etmesi için e, buraya bulunma motivasyonu taşıdığımı söylemek isterim. Tabii teknoloji sağlık sektöründe birçok inovasyonu getirdi. Konuşmalarda da mutlaka detaylıca konuşacağız. İşte giyilebilir cihazlar, yapay zeka, büyük veri, artırılmış gerçeklik, işte nesnelerin interneti, değer bazlı yaklaşımlar. Aklınıza gelecek bir sürü unsurları burada konuşacağız. Ve bunlar bizim hayatımızın günlük kavramları haline geldi. Gelecekte belki bizi biraz daha konfor alanına itele, e, itekleyecek. Belki eğer iyi değerlendirirsek teknolojiyi, hadi bu bağımlılığı bize faydalı e, unsurlarla desteklersek bizim hayatımıza ve birbirimize daha fazla vakit ayırma şansımız olabilecek. Ama e, bunu gerçekten etkin bir şekilde kullanamazsak, teknolojinin zararlı taraflarıyla baş başa bırakırsak da hem kendimiz hem de gençlerimiz için aslında sıkıntılı bir sürecin önümüze getireceğini görüyoruz. Neticede istatistiklere baktığımızda dijital yatırımların en minimum bire üç e, finans olarak avantaj getirdiğini kabul ediyor dünya. Ve bu teknolojik geliştirmelerin de sağlıkta paradigma değişikliği ortaya koyduğunu kabul etmek lazım. Bize de yeni fırsatlar sunduğunu, neticede insanların yeni tedavilere ihtiyacının her, hep arttığı, hassas tedavilere yönelik yaklaşımlarının geliştiği ve herkesin e, bütün dünyada adı konuşulan, daha henüz kesinliklerine dair, hani başarılarına dair istatistikler ortaya çıkmadan Türkiye'ye gelmesini arzuladığını hepimiz biliyoruz. Hasta ve hekim ilişkisinin de sürekli değiştiğini ve artık e, bu ilişkiyi yönetmenin çok daha kıymetli hale geldiğini görüyoruz. Toplumun bütün meslekler arasındaki ilişki değişiyor ama hasta hekim ilişkisi şey, kendi ilişkisinin oluşturduğu bir değer olduğu için çok daha kıymetli çıktıların ya da negatif etkilerinin yaşandığını söylemek lazım.
Yani diğer yandan Covid on dokuz ülkelerin sağlık sistemi için bir nok- dönüm noktası oldu ve gördük ki aslında e, sosyal yaşamımıza etkisinin yanı sıra sağlık sisteminin kırılganlığını ve e, dayanıksızlığını gözler önüne serdi. Birçok Batı ülkesinin başka ülkenin e, sağlık ürünlerine el koyduğunu, aslında ihtiyacı olduğu zaman medeni Batı'nın nasıl vahşileştiğini, sağlık için bile olsa başkasına gidecek olan malzemeleri kendisi için bloke etmeye, tutmaya çalıştığını gördük. Ve bu sağlığın ne kadar stratejik bir alan olduğunu ve böyle bir ihtiyaçta kimsenin kendi halkından önce size ya da aynı zamanlarda size destek olmayacağını ya da işte ürünlerini size açmayacağını da ortaya koyuyor. Belki burada kafa yoracağımız en önemli alanlardan birisi de onlardır. Konu başlıklarına baktım. Oldukça güzel başlıklar var. Keşke sizinle beraber vakit geçirebilsek ama maalesef zaman uyumumuz var. Sağlık harcamalarının e, geçmişteki projeksiyona baktığınızda Covid zamanında bu harcama projeksiyon beklentilerinin çok başka bir yere doğru gittiğini görüyoruz. Sadece bir yılda bile e, gayri safi milli hasıladan ortalama bir nokta iki maliyetlerin arttığını ve bütün dünyada aslında sağlık harcamalarının toplumları genel anlamda fakirleşmeye doğru ittiğini görüyoruz. Buna hani belki başkaları da kullanmıştır ama benim dilime çok oturduğu için sürekli kullanıyorum. İnsanları cebiyle can arasında sıkıştıran bir e, sağlık ekonomisi oluşmaya başladı dünyada. Allah'tan ki Türkiye'de kapsayıcı bir sağlık hizmeti var. Ama neticede şu an dokuz yüz yirmi beş milyon kişi dünyada e, beklenen temel sağlık hizmetlerini bile almaktan mahrum ve aldıkları sağlık hizmeti sebebiyle de yoksullaşan bir e, toplum var bütün dünyada. Toplam gelirinin yüzde onunu artık sağlığa harcayan bir e, ailenin e, fakirleştirici etkisinin başladığını, sağlığın fakirleştirici işte katastrofik e, dedikleri kavramın öne çıktığını e, son zamanlarda görüyoruz ve iki bin otuz yılında e, D S Ü beş milyara yakın insanın temel sağlık hizmeti alamayacağını söylüyor. Yani bu finansal e, sağlık tarafındaki sağlık endüstrisinin bu kadar hızlı bir şekilde artışı e, toplumun e, toplam maddi e, kapasitesinin çok daha fazlasını alacağını ve bu, se- bu sebeple de beş milyar insanın sağlık hizmetinden faydalanamayacağını öngörüyor. Ve hepsi gayri safi milli hasılanın en az yüzde bir daha e, bütün dünyada ortak bir şekilde artırılması gerektiğini düşünüyor. Tabii bütün bunlar yaşlı. Bizim de e, sunumumuzda sürekli gündeme gelecek. Ama şöyle bir şey de var. Bilinç düzeyi o kadar gelişmeye başladı ki geleceğin hastası pasif bir konumdan aktif bir konuma geçiyor aslında. Kendi sağlığını yönetiminin en önemli e, aktörü haline geliyor. Doğal olarak hekimle hasta arasındaki o bilgi asimetrisinin hasta tarafını rahatsız ettiği, bugün de zaten çok rahatsız ediyor ve belki iletişim problemlerinin temel kaynağı da bu oluyor. Herkes daha çok şey öğrenmek istiyor kendi hastalıkları hakkında.
Ha, öğrenen kendi hassasiyetini güçlü bir şekilde onu motive edici bir güç olarak kullanıp da sağlığını daha iyi yönetiyor mu? Yani korkum odur ki arabasına baktığı kadar kendi vücuduna bakmayan bir yaklaşımın hala birçok dünya ülkesinde var olduğu gibi Türkiye'de de var olduğunu görüyoruz. Ama biz hiçbir çevreden bağımsız değiliz. Hareketli dünyada kendi yoksun bıraktığımız her toplumun sağlıksızlıklarının da bizi etkilediğini görüyoruz. Hiç Türkiye'de kızamık yokken ama dünyanın hareketliliğinin bütün Avrupa'da ve Türkiye'de kızamık sayılarının varlığını ortaya koydu. Neticede insan, hayvan, yaşayan bütün canlıların hepsini, bütün çevreni birlikte değerlendirdiği bir One Health kavramının bütün dünyada kıymetli hale geldiğini görüyoruz. Bugün tabii gençlere de birkaç bir şey söylemek istiyorum. Uçakla gelirken notlar aldım ama bugünün sağlık <laughs> yöneticileri bizler, hani geleceğin sağlık yöneticileri olarak sizler varsınız. Ama sağlık hizmetinin sürdürülemi ve toplumun ihtiyaçlarını karşılamak için bir sürü e, araç var. Ve bunların hepsini etkin bir şekilde kullanılacak multidisipliner bir yaklaşım geliştirmemiz lazım ve bütün sektörlerle ortak e, birlikte çalışmak lazım. Tabii beklenen tehditleri en aza indirmenin yolu birlikte çalışmak ve vatandaşı bu sürecin içine çekmek. Yani hastayı, bireyi bu işin içine çekmek ve hekimlerin kendi sağlığına baktığı kadar, hastaların sağlığına baktığı kadar hastalığın da kendi sağlığına ilgi göstermesini sağlamak. Neticede bireyin sağlık bilincini uyandıracak bir kapasite oluşturmak gerekiyor ve belki sağlığı koruma endüstrisi oluşturmak lazım bütün dünyada. Avrupa istatistiklerine bakıldığında şöyle ilginç bir tabloyla karşılaşıyoruz. Yetişkinlerin yüzde on beşi doktorların söylediklerini anlamadığı zorlandıklarını söylüyorlar. yüzde on sekizi de doktorun verdiği bilgilerin kendi durumuyla uyumlu uyup olmadığına dair tereddüt yaşıyorlar. yüzde yirmi sekizi de reçete edilen ilaçların kullanım talimatlarını anlamakta zorlandıklarını söylüyorlar. Bir baktığınızda ya yüzde elliden yüzde altmışa yakın bir kitlenin aslında alacağı, aldığı sağlık hizmetinden de etkin bir şekilde faydalanamadığını da gösteriyor. Erişim, erişmiş olanlar için de böyle bir tablo ile karşı karşıyayız. Türkiye'ye bakınca hani son yayımı da hızlı geçmek için e, birkaç bir şey ifade etmek istiyorum. Hani bizim sağlıklı dönüşüm programımızla e, çok büyük bir aşama kat ettiğimizi göstermek açısından bir koruyucu hizmet yaklaşımı, bölgeler arasında eşitsizliklerin azalması, Ankara ile e, Ağrı arasında o on üç kat hekim farkı varken bugün işte iki, iki buçuk kat fark olduğunu görüyorsunuz. Yine sağlık sisteminin teknolojik e, altyapısı, genel sağlık sigortası ile sağlık sisteminin kapsayıcılığının genişletilmesi, kısa sürede yüzyıldaki sağlık altyapısının iki katına çıkarıyorsunuz.
Ve yüz, yüz on bin, yüz yedi bin yatağınız varken yüz yirmi bin yatak daha yapıyorsunuz üç katı kapasitede ve hastanenizin yaşını kırk dokuzdan on üçe düşürüyorsunuz. Hem fonksiyonel hem de dayanıklılığını artırıyorsunuz. Bu kadar bir bu kadar büyük bir değişimin bu son yirmi, yirmi yıla eşlik ettiğini e, söylemek lazım. Ve tabii hizmet kalite standartlarının iyileştirilmesi gibi atmış olduğumuz çok önemli adımlar Sağlığa Erişim Endeksinde dünya ölçeğinde bizi başka bir yolculuğa doğru taşıdı. Pandeminin dünyadaki sağlık sisteminin dijitalleşmesine, yap, dijitalleşmesine yaptığı katkıyı hepiniz görüyorsunuz ama en çok Türkiye'ye katkı sunduğunu da söylemek isteriz. Bunu e, dışarıdaki ülkelerin raporlarına baktığımız zaman da çok net bir şekilde ölçebiliyoruz. Bireyin hem sağlık okuryazarlığını hem de kendi sağlığını yönetme konusundaki kapasitesini geliştirdiğini kabul etmek lazım. Tabii sizler hani sorumluluk almanın son dönem araştırmalarda özgürlüğü kısıtlayan bir alan olduğunu e, ifade ediyor. Ve beni de aslında en çok korkutan şey bu. Konfor alanı bir şekilde gençlerin sorumluluğun o özgürlüğü kısıtlayıcı bir alan olarak değerlendirmesinin bizim önümüzde bir tehdit olduğunu düşünüyorum. Ee, öncelikle geleceği inşa etmenin temel yolu sorumluluk almak olduğunu, insanın yönetirken iyi yönettiğini düşünebilir ama yönetilirken yönetmeye ne kadar yönetilmeye ihtiyacı olduğunu hissettiğinde aslında yönetileceği zaman, yöneteceği zaman yönettiğinde yönetilir gibi yönetmeye çalışmak en kıymetli şey. Yoksa her yönetici çok iyi yönettiğini düşünür ama insanlar ilk yönetildiği zaman e, yönetilmenin ne kadar sıkıntılı olduğunu ya da sıkıntılarını çözmenin ne kadar zor olduğunu anlayabiliyor. Tabii teknolojilerin gücünü kullanarak daha iyi bir sağlık sistemi oluşturma yolunda herkesin sorumluluk almaya ihtiyacı var. Bu nedenle de geliştireceğimiz yetenekler, işte yenilikçi çabalarımız, ulusal ve uluslararası sağlık sisteminde geleceğin şekillenmesinde hepimiz için belirleyici e, araçlar olacak. Çünkü gerçek öz, öz, özgürlük de aslında insanların refahı için çalışırken topluma fayda üretmek ve bunun için de gerekli sorumlulukları almak. Ben bu bilinçle hareket ederek sağlık sistemlerini şekillendirmede kritik rol oynayacağımızı düşünüyorum. Çünkü hem background'umuz çok iyi hem de bütün problemleri çok fazla sayıda yaşama şansına sahip olduk. Bir örnek düşünün, milyonda bir yaşandığını düşünün. İstanbul'da on sekiz kere yaşandığını varsayın. Aslında bulunduğunuz e, il e, sağlık sistemi açısından bir sürü deneyimin bir arada yaşandığı bir şehir. Bize de çok şey kattığını düşünüyorum. Eğer Türkiye'de gelecek vizyonu inşa etmek istiyorsak bu e, ülkeyi ileriye taşıma e, sorumluluğunu üstlenerek bunu yapabiliriz. Bunun için de e, size çok şey düşüyor. Bu duygu ve düşüncelerle e, bu kongrenin hayırlara vesile olmasını, çıktıların herkes için bir pusula görevi görmesini ve gençlerin geleceğe daha motive bakmasını arzu ediyorum. Birlikte daha iyi bir Türkiye inşa edebileceğimizi ve Türkiye yüzyılının bizi beklediğini söylemek isterim. Teşekkür ederim.
Sayın Bakanımıza konuşması için teşekkür ediyoruz. Değerli misafirler, şimdi de sanat karanlığı aydınlatır diyor ve sizleri İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi Müzik Bölümü hocalarımızın hazırlamış olduğu müzik dinletisine davet ediyorum.
Kıymetli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, bu güzel günde sizlerle beraber olmaktan büyük bir mutluluk duyduğumuzu ifade etmek isteriz. Sanırım halk müziği konserimiz ikinci olacak. İkincisini sizlerle beraber yapacağız. Ee, Sabahattin Zaim Üniversitesi Müzik Öğretmenliği hocaları olarak, bölümü hocaları olarak sizlere böyle e, Anadolu'muzun mayasından böyle ortaya çıkmış nadide eserleri sunmaya gayret edeceğiz. Geçen konserde de ilk olarak bu türküyle başlamıştık. Benim de çok hoşuma gidiyor. Umarım sizlerin de hoşuna gider. Çırpınıp da Şanova'ya çıkınca Acem Kızı türküsü.